Merhaba, bugün konuşacağımız şey bedelli askerlik. Bildiğiniz gibi iki gün önce bedelli askerlikten geldim. yirmi yedi günlük bir serüvende Amasya on beşinci Piyade Eğitim Tugayı'nda görevimi yaptım ve yirmi, yirmi üç Aralık'ta teslim oldum. on dokuz Aralık'ta çıktım. yirmi yedi günlük bir süreç bedelli askerlik. Yol izinleriyle falan ve sizin idari izninizle birlikte yirmi yedi güne düşüyor bir aydan. Önümüzdeki yılda on sekiz güne düşeceğini de belirtmem gerekiyor. Yanınızda neler götürmeniz gerektiğiyle alakalı bir video olacak bu. Orada ne işinize yarar, neler işinize yarar, bunlarla alakalı ufakça bundan bahsedeceğim. Giderken kesinlikle ayakkabı boyası almanızı tavsiye ediyorum. Siyah ayakkabı boyası. Botları her gün boyayacaksınız çünkü temiz olması gerekiyor. Onun dışında bir tane askeri malzeme satan bir yerden gidip boyunda asılan cüzdanlardan almanızı tavsiye ediyorum. Paranızı falan dikkatli saklamanız için. Onun dışında on on beş tane kadar boxer almanızda fayda var. Çünkü sürekli değiştirmeniz gerekiyor orada. Pisleniyor, kirleniyor, oluyor böyle şeyler. Asker atleti yine askeri malzeme satan yerden aynı şekilde on on beş tane kadar da asker çorabı ile birlikte bunlardan, e, almanızı tavsiye ederim. Bu üç dört parça şeyin çok önem teşkil ettiğini söylemem gerekiyor orada. Yanınıza kesinlikle terlik alın giderken. Terlik de çok önemli. Duşta da çok kullanıyorsunuz ve koğuşta gezerken de çok işinize yarıyor terlik. Ayağınızda sürekli olarak botu giy çıkart yapmanız veya sivil ayakkabı giymeniz çok olası değil orada. Kulak tıkacı net şekilde almanız gerektiğini düşündüğüm şeylerden. Eğer ki benim gibi uyurken sıkıntı yaşıyorsanız, horlamadan rahatsız oluyorsanız veya insan sesinden çok rahatsız oluyorsanız kaliteli bir kulak tıkacı kesinlikle çok işinizi görecektir orada. Yatarken, uyurken ki, e, hareketlerinize uyumlu olan böyle kulak içi bir kulak tıkacı alırsanız da çok makbule geçer bence orada. Kesinlikle kitap götürmenizde fayda var. Okuyan bir insansanız not defteri ve kitap kesinlikle yanınızda bulunmalı. E, ben giderken iki kitap götürmüştüm. Sonrasında üç tane daha kitap kendime kor-, kargolattım ve sonrasında orada da kitap buldum okumak için. Yapacak çok fazla bir şey olmadığı için çok da yani çok zor orada insanlarla kaynaşmak. Ben en azından öyle bir insanım. Kafamın dengi bir insan bulamadığım zaman çok konuşmayı sevmiyorum. O yüzden bundan kaynaklı olarak da bol bol kitap akı-, okudum orada. Ee, kesinlikle kitabı da tavsiye ediyorum. Kesinlikle bir de kulaklık almanızı tavsiye ediyorum. Yanınıza bir kulaklık, telefon kulaklığı ve tuşlu telefonunuzu her ne kadar yasak olsa da böyle Nokia'nın gelişmiş, ben mesela C iki götürdüm yanımda. Müzik çalar vardı kendi içerisinde. Ayrıca bir müzik çalar da götürebilirsiniz hafıza kartının içine müzik atarak. Ama ben telefonda bu, bu işi gördüm. Radyo özelliği vardı. Mesajlaşabiliyordunuz. Kesinlikle bu arada T dokuza alışmanızı tavsiye ediyorum. Ve en önemli olaylardan bir tanesi de konuşacak birini bulmanız gerekiyor. Yani askerliğin geçmesini sağlamanın en kolay yollarından bir tanesi. Kendinize size değerli hissettirecek ve Konuştuğunuz zaman size zamanı rahat geçirttirebilecek, her gün sonunda sizi mutlu edebilecek, bir şeylere tutundurabilecek bir arkadaş çok işe yarıyor. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Kış için, kış gidiyorsanız kesinlikle boyunluk ve eldiveni gitmeden önce kesinlikle alın. İlk iki gün almak çok zor oluyor. Onun dışında bere de almanızı tavsiye ediyorum. Giderken askeri malzemede bunlar da var. İki takım içlik, termal içlik almanızı da tavsiye ediyorum. Kışın gidiyorsanız bu da. Termal içlik çok büyük etken orada. Hele ki kışlaya girmeden bu arada kesinlikle giyin termal içliğinizi ve öyle gidin. Telefonunuz, tuşlu telefonunuza yedek batarya almanızı da benim gibi birazcık da teknolojik bir cihaz. Ben mesela Twitter'a falan giriyordum elimdeki telefondan küçük olmasına rağmen. Ekşi Sözlüğe, bu tip yerlere girebiliyorsunuz elinizdeki küçük telefondan. Öyle biraz daha gelişmiş bir şey alırsanız. Kameralı telefon yasak ama e, bu tip küçük tuşlu telefonlarda kameranın arkasına bantladığınız zaman içeride sokabiliyorsunuz. Onu da ayrıca belirteyim. Bu yüzden hani çok fazla kullanacaksanız, ben mesela S M S'te çok kullanıyordum. S M S paketi de bu arada giderken yapın. Ben ortalama beş altı bin S M S atmışımdır orada. Sürekli konuşma ihtiyacı duyuyorsunuz zaten. Ve yedek batarya kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir tane gece ışığı, kitap okumak istiyorsanız, belki gece uyuyamıyorsanız gece ışığı kesinlikle ufak bir lamba, gözlük, kitap okuyacaksınız veya masa başı küçük lambalar oluyor böyle takılabilen. Ondan kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Yanınızda bir tane baş havlusu, bir tane bir tane baş havlusu kesinlikle götürmenizi tavsiye ediyorum. El havlusu gibi kullanacağınız. Bir tane kirli semet, sepeti, poşetler oluyor böyle. Ondan kesinlikle almanız gerekiyor. Ve bu tıraş malzemelerinizi, işte tıraş malzemesidir, diş fırçasıdır, kolonyanızdır. Bunların olacağı da bir çantada olsun, küçük bir çantanızda olsun giderken yanınızda. Onun dışında cam şişeler kesinlikle yasak. Cam şişe götürmeyin bunlardan. Ee, dediğim gibi kalem kağıt kesinlikle götürün yanınıza. Not alın sürekli olarak. Onun dışında e, el kremi ve dudak kremi kesinlikle şart. Kışın gidiyorsanız hele. Bu ikisini de kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum yanınıza. Bunlar da çok büyük etkenler. iki üç tane eşortman, iki üç tane de böyle kapşonlu tarzı kışın gidiyorsanız veya tişört tarzı şey de alın yanınıza ki orada sürekli değiştirebilirsiniz. Ee, bu da çok büyük, önemli bir şey bence orada yapabilecekleriniz için. Onun dışında dediğim gibi çantanızda tıraş köpüğünüz, tıraş bıçağınız, şampuanınız, sabununuz, fileniz falan hepsi zaten onları biliyorsunuzdur. Bunları da yanınızda götürmeniz gerekiyor askere giderken. Onun dışında kesinlikle bir tane şey götürün, temassız kredi kartı götürün ve çok yüksek limitli bir kredi kartı götürmeyin. Varsa Akbank veya Ziraat, ikisi de askeriyede geçen kredi kartları. Bütün kartlar geçiyor ama A T M olarak kullanmanız için Ziraat ve Akbank var. Bunu da tavsiye ediyorum. Temassız özelliği çok işinize yarar askeriyede. Çünkü nakit para geçmiyor içeride. Bu da ek bir bilgi olsun. Bunlara ekleyelim bunu da.
Onun dışında birazcık pisliğe de alışmanız gerekiyor. Orada gerçekten pis bir ortamdasınız. Buna biraz alışmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Onun dışında akıllı telefon için ise çok fazla mantıklı olduğunu düşünmüyorum yirmi yedi gün için ben. Ama sokabilme imkanınız varsa götürürseniz yanınızda Powerbank'te almanızı tavsiye ediyorum. Powerbank'siz kesinlikle şarj etmek çok zor telefonları açık alanda olduğunuz için. Bu tip şeyler e, orada işinizi çok kolaylaştıracak, sizi çok rahatlatacak şeyler. E, dediğim gibi bu kulak tıkaçlarıdır, müzik olaylarıdır falan. Bunları çok tavsiye ediyorum sizlere. Benim yanıma götür, yanımda götürdüklerim ve yanınızda olmasını düşün istediğim şeyler bunlar. E, aşağı giden varsa ve bununla alakalı bilgisi olan varsa benim gibi yazıp söyleyebilir, eksik bıraktığım yerler varsa. Askerlik anılarımla alakalı bir videoda yapacağım. Bununla alakalı da orada neler yapmanız gerekiyor onunla alakalı da bir video yapacağım. Nasıl davranmanız gerektiğine dair. Hala askerliğe gitmemiş arkadaşlarımız varsa biraz bilgilendirmek amaçlı olacak bu video. Bu birazcık daha dediğim gibi neler yanınıza götürmelisiniz tarzında bir video oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aşağı yorumlar kısmında dediğim gibi fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip ederek asker fotoğraflarımı da oradan görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.